Survivor All Star paylaşımlarıyla son dönemde dikkat çeken Turabi'nin hedefinde bu sefer Acun Ilıcalı vardı. Survivor'da iki kez şampiyonluk yaşamış olan Turabi Çamkıran, Acun Ilıcalı'ya meydan okudu. İşte detaylar. Survivor All Star paylaşımlarıyla son günlerde dikkat çeken Turabi'nin hedefinde bu sefer televizyoncu ve yapımcı Acun Ilıcalı vardı. Turabi Çamkıran önce Acun Ilıcalı'ya meydan okudu, sonra ise geri adım attı. Olay yaratan anket. Son dönemlerde Survivor All Star ile ilgili sık sık açıklamalar yapan ama kadroda olmayan Turabi yeni bir anket yaptı. Ankette, "Sizce Survivor All Star kim sunmalı?" diye sordu. Turabi hemen ardından ise geri adım attı. Turbo Turabi paylaşımında, "Yok daha neler, bu anketi yapacak kadar delirmedim daha," açıklamasında bulundu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.